Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Noob Simulator oynuyoruz. Bugün Noob Simulator'da bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz, bakacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim biz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu biraz gelişmiştim siz yokken. Ben biraz oynadım oynadım bu hale geldim. Videoma güzel bir like bekliyorum. Şöyle şöyle beş bin like falan bekliyorum. Ya da yüz like, elli like falan da olabilir. Ee, onları benim dediklerimden birisini seçin atın arkadaşlar. Ee, ben biraz geliştim, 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 geliştim. Bunları aldım. Evet, bunları aldım. Bunları aldım. Arkadaşlar şimdi biraz kaslanıp, birazcık da kaslanıp olacağız. Az kaldı birazcık. Hmm, biz açtığımız haritalara, haritalara gidelim. Arkadaşlar bu arada üstten iki dişim sallanıyor. Bakalım buna hangi yorumu yazacağınızı çok merak ediyorum. Üstten iki dişim sallanıyor. Bakalım buna hangi yorum gelecek. Videomda <laughs> suya düşeceğim şimdi. Suya düşünce ölünüyor. Arkadaşlar atlayayım mı? <laughs> Atlamıyorum, atlamıyorum, şaka. Şimdi şu kaslı baconları dövelim. Azıcık parayı e, paralar kasalım. Azıcık da büyümeye çalışalım. Sonra binlik yere gideceğiz arkadaşlar. Bizim amacımız o. Şu kaslı baconları bir dövelim. Yanardağ'da bizi kızgın bacon bekliyor. Kızgın bacon'ı görebiliyorum şu an. Kızgın bacon neredesin? <laughs> Kızgın bacon neredesin? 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 Pa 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 pa. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam pam. Azıcık para kastık. Şimdi gel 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 kaçma gel. Aa, ne oluyor? Aa, birazcık daha büyüyorum. <laughs> Bitti. Şimdi gidiyoruz diğer tarafa, diğer taraf. Şunları zor dövüyorum.
Arkadaşlar. Al bakayım. Al al al. <laughs> Ben dövdüm onu. Şuraya bir çıkabilirsem. Pa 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 pa. Merhaba bay bay dostum. Bay bay dostum. Bay bay dostum. Bay bay dostum. <laughs> Kaç kere bay bay kaç kere bay bay. Arkadaşlar şu parkuru yapar mıyım? Abi yapar mıyım ya? Bir şans dilerim valla. Yapamayayım tabii ki de. Yapamam yapamam. Şuraya indik. Buraya nasıl atlayacağız? Oo bak. Bunu yapamazdım. Boing. Boing. Ay. Oo arkadaşlar kıyıya indim vallahi. Arkadaşlar kıyıya indim. Kıyı. Abi bak gene kıyıya indim. Abi dur dur bir kere daha zıplayacağım. Abi dur dur dur. Şuraya kenara gitmem lazım. Hı. Kastı bacon. Geliyorum. Abi sıkıştım. Oy oy oy. Kaç istiyor? altı yüz elli. Tamam yaparız. Tamam birazdan buraya gelelim o zaman. Birazdan geliriz. Azıcık para kasarız. Ha. Hı. Lan adam böyle gözüküyor kesin kocaman. Aa, adam harbiden. Annem. <laughs> Uçuyordum. Pa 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 pa. <laughs> Git git. Abi havaya uçtu dedi. Abi nereye gitti? Noob nerede? Noob'lar noob'lar noob'lar. Aa top var. Bu büyük top. Abi nereye gidiyorsun? Top. Dur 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 dur. Koş koş koş. Burak kendi kalemi bilmiyorum da. Bakayım. Mavi üç oldu. Ona bir bana.
Dur. Abi top kaçacak. Oturun. Abi, abi dur dur top. Top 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 top. Nereye gidiyor bu top böyle? Abi şeküllü şeküllü yerlere gidiyor. Dur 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 top top. Dur dur. Dur. Abi bir bu bir dur yerinde, mavinin kalesine gidiyor. Abi dur. Şuraya gitmem lazım. Abi o tarafı değil, şu tarafı, şu tarafa. O tarafa değil, o tarafa. O tarafa değil, mavinin kalesine gidiyor farkındayız. Hop dur, hop. Hop diyorum topa. Top dur, top top top. Uda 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 uda. Top. Top top. Yes. Abi girmedi. Abi bir saat uğraştım zaten. Puh, gir artık. Oh be. Mavi dört oldu. Şunu şimdi bir doğru düzgün götüreyim. Haydi koş koş koş. O tarafa değil. Abi bu deli top çıktı vallahi. Abi o tarafa değil, o tarafa. O tarafa değil. Mavinin kalesine gidiyor. Dur dur. Dur dur. O tarafa değil. O tarafa değil. Şu tarafa. Şöyle. Hadi abi. Gir şuraya. Abi kaç saat uğraşacağım ben? Şuraya gir bakayım sen. beş, altı, yedi. iki sayı daha almam lazım. üç sayı daha almam lazım. Yes. yedi, sekiz, iki, dur. Bir tane daha almam lazım. Pam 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 pam. Tamam. Bak bu sefer rahat gidiyor vallahi. dokuz, on, dokuza dokuz. Bakalım ne tarafa gidecek. Bu tarafa. Abi pardon, o tarafa değil. Mavi kazansın. Hmm. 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 Attık.
Pam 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 pam. Tamam. Git bakayım sen o tarafa. Git bakayım. Hmm, hmm. Hı. Ya kaça kaçıyorsun? on ikiye on bir. Durum on iki no. Kırmızı kazansın. Git bakalım. Pam. Tamam yeter bu kadar. on iki on üç. Tamam yeter bu kadar top oynamak. altı tane noob. Satalım şunu. Satalım, satalım, satalım. altmış beş tane noob kazandım. Pardon, pardon. Arkadaşlar. Aklıma gerek. Gözlerim. Ah, upgrade geldi. Ah, ah. Bakalım. Oo, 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 oo. Ah, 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 ah. Arkadaşlar şu dağlar tepeler nasıl çıkabiliriz? Onları bir düşünelim. Konsantre olacağım. Bakalım nasıl çıkabiliriz? Onları düşüneceğim. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.